Eğitici TV'den herkese merhabalar. Linux Mint eğitim serisinin 21. bölümüyle devam ediyoruz. Bir önceki bölümde Linux Mint'in dilini Türkçe yapmıştık. Şimdi ise klavye düzenimizi Türkçe Q ya da Türkçe F ya artık hangisini kullanıyorsanız bu klavye düzenimizi Türkçeleştireceğiz. Yani sistemi kurarken, işletim sistemi Linux Mint'i kurarken bizden klavye düzenimizi seçmemizi istiyor. Hatta şöyle bir özelliği de var. Bize klavye düzenimizi tanıması için de bir araç sunuyor. Orada bir düğme vardı. Şimdi ismini hatırlayamıyordum. Klavye düzenini algıla mı ne? Ona tıkladığınız zaman, Linux Mint'i ilk kurarken ki adımda bahsediyorum. O düğmeye tıkladığınız gibi size soruyor. Klavyenizde bu alt taraftaki tuşlardan biri var mı diyor. İşte orada Ü, Ş, yani garip garip harfler var. Eğer onlardan biri varsa klavyenizden o tuştan herhangi birine basmanız yeterli. Bu şekilde devam ediyorsunuz. Size gitgide farklı farklı sorular soruyor ve en sonunda sizin klavye düzeninizi algılıyor. Direkt seçeneklerden seçiyor. Bu da gerçekten güzel bir özelliği Linux Mint'in. Ben çok beğenmiştim. Neyse, dediğim gibi eğer işletim sisteminizin dilini Türkçe olarak ayarlamak istiyorsanız şimdi beni izleyin. Sisteminizde klavye düzeniniz Türkçeden değişmiş olabilir ya da siz kendiniz değiştirmiş olabilirsiniz ya da bir hata sonucu değişmiş olabilir klavye düzeniniz. Bunun için hemen sistem dilini Türkçe yapmıştık zaten bir önceki bölümden. Hemen buradan sistem ayarlarına gidiyoruz. Eğer burada yoksa eğer sistem ayarları, arama kısmına sistem ayarları yazarak da bulabiliriz. Sistem ayarlarını bulduk. Hemen sistem ayarlarına giriyoruz. Buradan aşağıya iniyoruz. Bu da giriş yöntemi değil. Bunu seçmeyin. Bu değil. Alt taraftan iniyoruz. Burada donanımlarda klavye var. Burada. Bunu seçiyoruz. Bunu seçtikten sonra karşımıza 3 sekmeli bir pencere açılıyor. Yazma ile işimiz yok. Kısa yollarla ilgili işimiz yok. Buradaki eğer özelliklerin diyelim, buradaki ayarların ne olduğunu bilmiyorsanız Linux Mint eğitim serimizde sistem ayarlarından bahsettiğimiz videolar var. Onları izleyebilirsiniz. İsimleri de sistem ayarları zaten. Bu kısa yollarda değil bizim ilgilendiğimiz düzenler. En sondaki kısım bizim ilgilendiğimiz kısım. Sizin sistem diliniz değişmişse burada Türkçe Q klavye yazmaz. Örneğin ben sistem dilimi bir hata sonucu değişmiş olacağını varsayacağım. Ya da kendim değiştirdim. Tekrardan da değiştirmeyi bulamadım. Bunu nasıl yapacağım? Hemen Rusça yapacağım. Bildiğiniz üzere Rusçanın karakterleri çok farklı. Yazım karakterleri diyelim. Hani İngilizcenin en azından benziyor harfler falan ama Rusçanın karakterleri çok farklı. Rusçayı seçtim ve buradan ekle dedim. Rusça eklendi. Bunu seçip hemen yukarıya taşıyordum. Birincil olması için Rusçayı yukarıya taşıdım. Artık ben klavyemden, benim klavyem Q klavye ama mesela buraya geldim. Yeni dizini oluşturdum. Şimdi klavyemden ben E tuşuna bastım. Y çıktı. S'ye bastım. Böyle bir şey çıktı. D, F, G, H, Y, U. Yani klavyemden bunlara basıyorum. Gördüğünüz gibi garip garip Karakterler çıkartıyor. Yani Rusça karakterler çıkartıyor. Sistemde bizim şu anda klavye düzenimiz bozuldu. Bunu ben seçip siliyorum şimdi. Siz de bu şekilde Rusça yazabilir. Hatta bu Türkçe Q klavye yazısı burada olmayabilir. Onu silmek için de buradaki eksi tuşuna basıyoruz. Aynen bu şekilde olabilir. Yani klavye düzeni sadece Rusça değil, farklı bir şey de seçilmiş olabilir. Ben örnek olsun diye Rusçayı verdim. Rusça seçili ve buradan artı diyerek tekrardan Türkçe Q'yu eklememiz gerekiyor. Şimdi burada komik bir şey var. Mesela ben buraya Türkçe yazıyorum. Gördüğünüz gibi Türkçeyi bulamıyorum. Rusça yazıyorsun çünkü. Bunu silelim. Buradan kendimiz bulmamız gerekiyor. Buradan T harfini buluyorum. Türkçeyi bulmam gerekiyor. Evet, Türkçeyi buldum. Gördüğünüz gibi Türkçe F klavye var ve Türkçe Q klavye var. Türkiye'de kullanılan en sıklıkla kullanılan iki klavye tipi. Q klavye K, W, E, R, T diye başlıyor. F klavye ise F ile başlıyor. Artık onu nasıl devam ettiğini bilmiyorum. Ben kusura bakmayın çünkü pek kullanmadım F klavye. Dediğim gibi klavyenizde hemen tab tuşu var. En sol tarafta caps lock tuşunun üzerinde. Onun yanındaki tuş hangi karakterle başlıyorsa o sizin klavye düzeninizi temsil eder. Benimki Q ile başlıyor. Q, W, E, R diye devam ediyor. Benim klavye düzenim Q. Eğer sizinki F karakteriyle başlıyorsa, Q yerinde F varsa yani sizin düzeniniz F'tir. F klavye düzenidir. Benimki Q olduğu için ben Q'yu seçiyorum ve buradan ekle diyorum. Gördüğünüz gibi Türkçe Q klavye buraya eklendi. Bu bayrak yazım düzeninin Rusça olduğunu gösteriyor. Çünkü şu anda hala birinci olarak Rusça düzeni seçili. Benim Türkçe Q'yu yukarıya taşımam gerekiyor. Türkçe Q klavye seçilirken bunu yukarıya taşıyorum. Artık düzenim Türkçe Q klavye oldu. Rusça ile de işiniz yoksa Rusçayı seçtikten sonra da eksi ikonuna, butonuna bastığınız gibi de Rusça silinecektir. Örneğin bir klavye düzeni eklemek istiyorsunuz. Hemen şöyle şuraya ben Türkçe yazıp Türkçe Q ve F klavye üzerinden gideceğim. Ama klavye düzeninizin ne olduğunu bilmiyorsunuz. Hani neyse, Türkçe'de kolay, dediğim gibi Q ile başlıyorsa Q, F ile başlıyorsa F klavye. Ama bilmiyorsunuz. O zaman bunlardan ve hani sizin dilinize uygun olan, örneğin Kırım Tatarcası varmış, Türkçe F var, ön izleme diyorum. Gördüğünüz gibi burada Kırım Tatarcasının nasıl bir düzende olduğunu görebiliyorum. Ya da ben Türkçe F'den veya Q'dan gideyim. Türkçe F klavyeyi ön izliyorum. Gördüğünüz gibi F, G, yumuşak G, I, O, D, R diye devam ediyormuş. İşte dediğim gibi Caps Lock tuşunun üstündeki Tab tuşunun yanındaki tuş temsil ediyor. Ya da ben buradan mesela Q'yu seçeyim, ön izleme diyeyim. Q ve W yani E, R, T diye devam ediyor. Gördüğünüz gibi buradan da klavyenin nasıl bir düzen içinde olduğunu da görebiliyorum. Ya da daha farklı Türkçe Alt Q ya da Türkçe Almanya, Türkçe Uluslararası Ölü Tuşlar, Sun Ölü Tuşlar, artık bunun ne olduğunu bilmiyorum ama yani bilenler vardır. Buradan yani onları da seçebilirsiniz. Türkçe Q klavye zaten ekle ekle düğmesi kayboluyor. Tamam, Türkçe Q klavyede seçili. Artık sistemimiz Türkçe Q klavye düzeninde yeni dizin oluştur diyorum. Klavyemden klasör yazıyorum. K, L, A, S, Ö, R yazdım. Gördüğünüz gibi düzgün bir şekilde Yazdı. Seçip tekrardan delete'e basıp siliyorum. Ve bu şekilde de sistemde klavye düzenimi Türkçe Q klavye olarak ayarladım. Hemen şu çöpü de boşaltalım. Klasörler falan silmiştik. Çöpü de boşalttık. Bu şekilde işletim sistemimi kullanmaya devam edebilirim. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olabilmişimdir. Eğer anlatmadım ya da yanlış anlattığım bir yer varsa şimdiden çok özür diliyorum. Sormak istediğiniz sorular varsa videonun altından yorum olarak yazın, cevaplamaya çalışayım. Eğer videodan memnun kaldıysanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Teşekkürler. Hoşça kalın.